Duysam yeter.
Şimdi de telefonlara bakıyor. Bu dipsiz kuyudan kurtulman için bir fırsat. Aklın varsa kullan hadi.
Ne? Buradan gideyim mi?
Elbette. Bak, Mancari'nin yaşadığı acı kalbini taşlaştırmış. Sana asla gün yüzü göstermez. Burada kalıp ne yapacaksın?
Buradan nasıl giderim ben? Bütün bu oyun sırf buraya gelebilmek içindi.
Ben bunları senin için yaptım. Tadına bakar mısın?
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal 7'de.
Abone olup like atmayı unutmayın. Artık videolarımız 6.30'da, videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.